Selam, yine ben geldim. Bugün de sizlere konuya bahsetmeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz, ki değilsiniz bunu biliyorum. Çünkü istatistiklere bakıyorum. Videoların izlenmesinin yüzde doksan sekiz virgül bilmem kaçı abone olmayan kullanıcılar. yüzde bir nokta bilmem kaçta abone olanlar. Şimdi bakın şöyle bir strateji. Abone olanlar izlemiyor, izleyenler de abone olmuyor. Bu çok komik. Her neyse. <laughs> Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi, desteklerinizi esirgemeyi, abone olduktan sonra da izlemeye devam etmeyi unutmayın. Ve çan, çana da basarsanız eğer videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün koltuk altı dosyasıyla birlikteyiz. Koltuk altı. <laughs> Koltuk altı değil, koltuk altımı gösteriyorum. Öyle bir size şey yaptım. Hmm, alttan subliminal mesaj veriyorum. Neyse, geçin bunları. Ben çok uzun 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 yıllardır, yıllar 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 Nivea kullandım. Nivea'nın bu krem yapıda olan koltuk altı stiklerini, deodorantlarını, Black and White'ından tutun, Black and White'ın Fresh'i bilmem neyse, oysu, buysu, şusu, busu ve ben şu ana kadar piyasada Nivea başta olmak üzere başka başka aradan Rexona'nın e, falan da denediğim oldu. Beyazlarda leke yapmayacağını iddia eden ve siyahlarda da beyaz leke bırakmayacağını iddia eden koltuk altı ürünlerinin hepsinin anasını ağlattım yani. Kullandım, sömüre sömüre kullandım. Nivea'nın da birçok ürünleri ve hatta Nivea'nın değil genel olarak birçok ürünün de iddia ettiği üzere kırk sekiz saat koruma, bilmem ne falan gibi böyle klişeleşmiş reklamlar var ama ben bu klişeyi bu ürünle tanıştıktan sonra şöyle onaylamaya başladım. Bugünkü inceleme ürünümüz Old Spice <laughs> ürününün ufak bir incelemesini yapacağım. Bundan yıllar yıllar önce Old Spice bu arada Türkiye'de yine varmış. O zamanlar böyle babalarımız, dedelerimiz tıraş losyonlarını kullanırlarmış. Kokusunun da muhteşem olduğunu söylüyorlar. Ve bu ürünlerin de aslında birçoğunun kokusu muhteşem. Hatta bence hepsinin kokusu muhteşem. Yapıları da güzel. En azından şunu söyleyebilirim. Mesela ben bu Strong bilmem ne versiyonu. Bunun diğerlerinden farkı bu böyle krem yapıda görünüyor. Kokusu da biraz daha maskülen bir kokuya sahip. Hatta tıraş losyonu maskülenliğine sahip. Bu kremsi yapıda. Ama böyle inanılmaz inanılmaz bir şey bir şey de yok. Diğer kremsi yapıların, yani mesela Nivea'nın kremsi olan yapısının ile bunun yapısı arasında bir fark var. Bu biraz daha böyle, nasıl desem, diğeri gibi böyle elinize sabun sabun gelmiyor. Biraz da ince yapılı, böyle sürümü rahat, kolay. Koltuk altınıza bunu direkt sürüp koyu renkli bir şey giydiğinizde ufaktan bence bir leke yapıyor. Bakın şimdi mesela şöyle deneyeyim ben. Şurada şortumda deneyeyim.
Evet, dediğim gibi yani Nivea kadar yapmıyor bu arada. Nivea'nın ben o sabunsu olanlarını kullandığımda daha fazla siyahlarda be- beyaz beyaz çizgi çizgi giyinirken bile oramım her yerime bulaşırdı. Nefret ederdim. Ve beyazlarda da leke yapmaya o da devam ederdi. Nivea'da sadece bundan daha etkili olan şöyle bir yönü varmış. Bunları kullandıktan sonra fark ettim. Şimdi bunların fiyatları eğer indirimde değilse gerçekten otuza satan yerler bile gördüm ben. Yani böyle Migros'larda orada burada falan otuza satılıyor. Diğer başka marketlerde böyle yirmi ikiye, yirmi üçe, yirmi dörde satılıyor. İnternetten daha uyguna getirtebileceğiniz yerler var. Watsons'ta, Gratis'te de indirimlerde daha uyguna geliyor falan ama sonuç olarak normal fiyatları biraz yüksek fiyata sahip. Ve bir beklenti içerisine giriyorsunuz. Belki de bu ara yapılan reklamlardan kaynaklı, aa işte yeni bir marka çıkmış, çok da güzel, muhteşemler falan gibi bir insan psikolojiye giriyor ister istemez. Ama bir kere bunlar da üzerinde bakın kırk sekiz saat etkili olduğu ile ilgili bir ibare var. Ve siyah beyaz leke yapmama durumu ile ilgili bir ibare var. Ne yazık ki kırk sekiz saat etki tabii ki de yapmıyor. Ben bu arada Nivea'nın da kırk sekiz saat etki yaptığını hiç düşünmüyorken artık düşünüyorum. Çünkü bundan bir tık önce Nivea kullanıyordum. Biraz vardı. Onu da tekrar bunlardan sonra kullandım ve tekrardan bir denemek istedim. Bunu kullanıp mesela bugün gün sabah duşumu aldım, bunu sürdüm. Bunu sürdükten ertesi gün sonra koltuk altınıza hiçbir şey sürmemişçesine ter kokunuz oluşmaya başlıyor. Nivea'da ise ikinci gün ben eğer evdeysem bir gün arayla duş almayı tercih ediyorum. O duş almadığım günde de tekrar koltuk altı tazeleme ihtiyacı duymuyordum Nivea kullanıyorken. Nivea'nın Black and White olanını kullanıyordum. Onun sadece kokusundan artık biraz irite olmaya başlamıştım. Çünkü o kadar uzun yıllardır kullanıyorum ki kokusundan hmm, tiksinmeye başladım. Rahatsız etmeye başladı beni. Beni biraz boğmaya başlamıştı diye bir değişiklik arayışına girmiştim aslında. O yüzden bunları kullandım. Bir diğer versiyonuna dönelim. Bu sanırım en düz klasik olan versiyonu. White Water olan modeli. Model <laughs> çeşidi. Bunun ise yapısı krem gibi değil. Krem gibi olmadığı için, bu jelimsi olduğu için tabii ki de yine sabunumsu ama şey jel sabun gibi. Jel sabun gibi olduğu için beyazlarda giyinip çıkarırken bulaşıp leke yapmıyor. Beyazlarda leke yapıp yapmamasına o kadar arada kaldım ki. Yani bence yine tişörtlerde ufak bir bence sararmaya yol açıyor ama Nivea'nın sararma etkisine kıyaslarsak Bunun sararma etkisi biraz daha az olabilir. Bu birazcık da olsa önüne geçmeye çabalıyor ama tam olarak geçemiyor gibi bir durum söz konusu. Ben kullandığım süre boyunca böyle hissettim. Çünkü bol bol beyaz tişört giyip bunları sürünüp deneyimlemeye, gözlemlemeye çalıştığım bir süreçti bu kullandığım süreç. Kokusunun ve yapı krem ve jel haricinde etkileri hep aynı. Hiçbiri kırk sekiz saat etki yaratmıyor. O maskülen koku haricinde bunların kokusu çok minimal kokuyor. Hafif bir kokuya sahip, güzel bir kokuya sahip. Bir de bunun tamamen jel olan versiyonu var. Bunun ise içinde gerçekten jel var. Sıvı bir jele sahip. Deliklerden böyle büktükçe buralardan böyle jeller, fıt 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 jeller çıkıyor ve sıvı bir şekilde sürüyorsunuz. İçerisinde alkol olmadığını iddia ediyor diye biliyorum ben. Ama mesela bunu sürdüğünde tıraş sonrası bunu ya da diğerini sürdüğünde herhangi bir sızlama yakma yapmıyor. Ama bunu sürdüğünde sızlama yapıyor. Büyük ihtimalle bunda alkol bence var. Siz alkol bulunmasın diye bir takıntınız varsa hoşunuza gitmeyebilir. Ama benim öyle bir takıntım yok. Bu ve bu aynı serinin iki ürünü. Yani bu da White Water, bu da White Water. Fakat bunu kokladığımda da zaten ben daha alkol kokusunu hissediyorum. Şu an için ya Türkçe bir şey de yazmamışlar. İngilizcesini de ben anlamadım. O yüzden alkol olduğuna emin gibiyim ama ufak bir araştırma yapabilirsiniz üzerine. Çünkü alkol kokuyor ve bununla bunun kokusu alkolden kaynaklı olarak bu biraz daha farklı kokuyor. Bunun kokusu bence daha güzel. Ben alkol seviyorum birazcık, alkol kokusunu. Ve alkolün genel olarak ben yüzüme de kullandığımda alkol içerikli tonikler falan verdiği sızlama, yakma, temizleme hissi benim hoşuma gidiyor ama tabii koltuk altında çok hoşunuza gitmeyebilir. Bunu doğal karşılarım. Bu ürünü ise sürdükten sonra şöyle bir dezavantajını fark ettim. Ben biraz böyle fazla fazla sürmeyi seviyorum. Böyle inanılmaz çok sürüyorum. El alışkanlığı diyebiliriz. Bunu fazla fazla sürdükten sonra ve kuruduktan sonra koltuk altınızın sanki derisi pul pul olmuş da dökülüyormuş gibi bir görüntü veriyor. Ürün tamamen kuruyup ürünün kendisi pullandığı için aslında, yani cildinizi pullandırmıyor ama ürün kuruyup pul pul oluyor. O pul pul olma görüntüsü iğrenç. Özellikle böyle bir şey giydiğinizi düşünün. Sürdünüz, çıktınız, dışarıdasınız, kolunuzu kaldırıyorsunuz, pul pul olmuş, iğrenç bir görüntü. Hiç haz etmem. O yüzden bunu sürdüğümde biraz da az sürüp o pullanmayı engellemeye çalışıyorum. Onun önüne geçmeye çalışıyorum. Ve o pullanma etkisi çok komik bir şekilde çok az da olsa bu jel sabun formunda olanda da oluyor. Sanırım yine ben bunu çok sürdüğümden kaynaklı.
Krem versiyonunda ise bunu da aşırı sürerseniz krem olduğu için, sabun krem sabun olduğu için koltuk altı çizgilerinize, böyle katlanma çizgilerine doluyor. Ya aslında bu Nivea'da da oluyor. Bu her üründe oluyor ya. Neden böyle oluyor? Bu ürün, bu şeylerin olmadığı bir ürün yapın bence. Ama bunlarda da oluyor bilin diye söylüyorum. Yani daha öncesinde bu ürünleri kullanıp bu tarz problemlerden, şikayetlerden müzdaripseniz eğer bunlarda da onları yaşıyorsunuz. Son olarak yine bahsetmek istediğim, unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum ama sanırsam yok. Bunlarla ilgili tecrübem bu kadardı. Bu ürünler bittikten sonra ben bunlara bu arada devam etmem. Neden dolayı etmem? Etkisinin kısa sürdüğünü düşündüğüm için. Yani Nivea'nın uzun süreli etkisi sanki beni daha da cezbediyor gibi. Ama mesela bunun bu jel olanının siyahlarda en azından beyaz leke bırakmıyor oluşu da bir yandan hoşuma gidiyor. Yani bunlarda da hoşuma giden bazı özellikler var. Ama Nivea'da da ağır basan özellikler var. Ufak bir kıyaslama yaptıktan sonra aslında buna karar verebilirim. Ama bunu yine size nasıl e, şu şekilde size bırakıyorum bu durumu. Siz de kendi kişisel tercihlerinizi göz önünde bulundurarak karar verebilirsiniz. İşte siyahlarda leke, leke bırakmasın en azından diyorsanız ve beyazlardaki de leke oluşumunu çok az da olsa Nivea'ya göre daha az yapıyor leke beyazlarda. Bu White Water olanını tercih edebilirsiniz. Bunun jel olanını da tercih edebilirsiniz. Çünkü bu da siyahlarda kesinlikle leke bırakmıyor. Ama bu sabun yapıda olan bu, bu çeşitin adı neydi? Strong bilmem ne. Bunu tercih etmeyebilirsiniz. Çünkü bu siyahlarda beyaz leke bırakıyor. Evet. Sonlandırıyorum videomu burada. Tekrardan da ufaktan bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.